Bir tane sokakların birinde, bu küçük sokaklar var ya, bu sokakların birinde arabanı gizleyeceğiz. Şöyle. Daha doğrusu. Böyle. Oh. Çok güzel oldu.
Killers again? Yeah.
Geldi bak.
Hey. All right.
Ne yapıyor ya?
Listen up.
Lan öldürürüm seni. Şerefsiz, baksana nasıl kaçıyor. Şerefsiz, senin kafana çarpacağım, dur. Oh!
Few moments later.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz bu videoya. Arkadaşlar ben geçen videoda görev açmıyordu. Açmamanın sebebi ben size gösterdim ne olacak. Nasıl görevlere devam edeceksiniz. Nasıl görevleri açabileceğinizi ben gösterdim size. Bazen görev açmıyor ve açmayabilir de bu kanka bizim bırakmayacak ki.
Damn.
Ve o videoyu da buraya yukarıya koyuyorum. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Tamam. Bize eyvallah. Biz geçelim buradan hemen. Süzülelim. Bir göreve gidiyoruz. Harika ya. Harika görev. Franklin'le Trevor ve Michael üçü bir arada bir görev yapacak. Ah, burada ne var? Bu mavi ne? Bu mavi ne? He, para. Tamam.
Not the goddamn car!
Olmadı. Allah kahretsin. Allah belanı versin. Bir gidelim. Yetişebileceğiz mi ona? Arkadaş dursana. Bir araba gitti, kayboldu. Baksana. 5000 doları kaybettik. Göreve gidiyoruz ya. Bir
Get out that ride, homie. No way!
masraflar çıksın en azından. Masrafları karşılayalım. Tamam neyse. Boş ver. Biz gidelim. Görevimize gidelim. Araba da fena araba değil ya. Güzel araba aslında. Neyse. Bu göreve gidelim. Ne olacak? Ne bizim başımıza gelecek? Trevor'la Franklin ve Michael var ya. Allah'ın belası. Gerçekten.
Ben aslında taksiyle de gidebilirdim ya. Oh. Çok güzel oldu. Ben aslında taksiyle de gidebilirdim.
That was your fault.
Ama neyse. Araba aldık. Arabayla gideriz. Yetiştik zaten. Tamam, buraya geçelim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm baba. Kim var kim yok. Franklin, Michael kardeş orada.
Hey.
What's cracking? What T at?
It's right there.
So we really finna do this shit? We finna risk our lives to rob some motherfucking government killers again?
Allah'ın belası geldi.
Yeah.
Geldi bak.
Hey. All right.
Ne yapıyor ya?
Listen up. Here's the plan. All right, Trevor.
Yeah.
I want you in this position up here.
İğrenç işler yapıyor.
Okay, you're on lookout. Give me a heads up when the armored car comes by.
Okay, yeah.
I'm gonna be right here, in the garbage truck blocking the roadway. Franklin, you're in the alley, in a tow truck. Hope is they pull right up in front of you. When they do, you come at them hard. Bam.
Shit, here's hoping.
Yeah, after the hit, you blast open the doors, grab up all the cash, bonds, whatever it is, I take it to Haines guy.
Sanki bir işler yapacaklar.
It's all a little hopeful, homie.
As long as I am not on the ground when the shit goes down, okay?
When the shit goes down, we'll handle it.
Sanki bir kötü işler yapacaklar.
You stay up here, on your post, eyes peeled.
Eminim.
Okay? We'll take the risk.
Böyle geliyorlar ya.
Sound cool?
Shit, you the professional, dog.
And at least we're not wearing clown outfits. There's a plus.
Right, the masks.
What?
Let's see what we got here. Huh?
Real professional.
Ne? O ne? Merak ediyorum. Aa, kıyafetten üstünü değiştiler. Baksana. Trevor'a bak ya.
Let's do this.
<laughs> Manyak gibi bir şey.
Let's go, let's go.
<laughs> Hadi gidelim. Ben Michael'le gidiyorum yoksa? Evet, Michael. Tamam, gidelim bakalım. Ne olacak? Ah! Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Vallahi kör ya, kör. Bunlar kör. Hakikaten ya. Ben geliyorum. Beni görmüyor. Neyse. Biz buraya geçelim hemen. Aa! Ben var ya yanlış yola girdim ya. Bir yol yanlış girdim. İki yol. İkincisine gireceğiz.
Tamam, geçelim. Hemen hemen. Beni bekliyorlar orada. Beni orada bekliyorlar. Bak, çöp aracı var ya, çöp aracını bir yere çarpmadım. Bir tane Lamborghini olsa burada hemen çarpırdım burada. Bakın arkadaşlar, buraya geleceğiz. Burada yolu kapatacağız. Bakın. Abi ne istiyorsun?
All right, T, I'm in position.
He, böyle böyle.
What's the ETA?
Benim gözüme ne kaçtı ya?
Where are they?
Trevor da buradan banka arabaları var ya, banka arabalarının araçlarını, para taşıyıcı araçlarını
I got a visual on the target. Should be with you any moment. All right, Mike, move it!
göz altına alıyor. Bize haber veriyor.
Get moving, Em. Across both lanes, remember.
Biz hemen buradan yolu kapatacağız. Mesela çöpleri toparlıyoruz diye.
Just stop the truck and keep it stationary.
Böyle.
I'm stopped. You're on, F.
Böyle.
Sanitation aren't meant to be here today.
Abi öldüreceğiz sizi. Vah, geliyor.
Ramming speed, bitch!
Franklin de buradan geliyor. Bakın. Wow. Lan öldürürüm seni. Oo. Nasıl çarptı ya?
We got contact!
Come on, fit the sticky bomb.
İn, in aşağı.
Okay, okay.
Hemen buradan kapısına abi bomba koyacağız.
F, get away from the door.
İki tane koysak yeter. Bence bir tane de olurdu da ama iki tane koyalım.
And make it happen.
Nasıl olacak?
Come on. Everyone out, let's go.
Oh! Böyle patlattık.
On the ground now. Move it.
Gelin. İn aşağı.
Clean out the van, I got the guards. The alarm's been tripped. The cops
Paranı çaldı.
I saw that, man. Ice cold.
Paranı çaldık. Paranı çaldık.
You hear all them sirens, dog?
Şimdi polisle gelecek.
Panic button, all right. Whole lot of cops on the way.
F, you're
Şimdi polisle gelecek.
covered by those barriers there.
Buradan duralım.
I'll be up here.
Bu silahı alalım.
Fuck.
Polisler gelince çarpacağım.
Fall back. We'll never get out of here. We gotta hold position.
Vallahi yapıştıracağım.
Hey, man, we sitting ducks right here.
Vallahi billahi. Oh, olmadı. Şerefsiz. Çok hızlı geldi. Lan çarpırım ya.
F, I got your back.
Lan çarpırım. Vallahi çarpırım size. Gebertirim. Tamam. Michael'e geçelim. Michael'e diyor. Michael'e geç.
More cops on the way.
Hemen burada. Michael'le burada gizlenelim. Vah.
The alley at the back on the left.
Lan.
Mad cops coming up. Send them back.
Vallahi hepinize yapıştırırım.
Hey, the news team gonna be on top of us, dog.
Oh.
Back left of the alley, deal with it.
Buradan geliyor mu?
Hey, them are us.
Arkadan geliyor musunuz lan?
Down and we move on.
I'm up here with a rocket launcher, guys. Keep out of my way.
Just hold on.
Lan. Siktirin ya.
Hold them back.
Siktir et. Neredesiniz? Lan. Ben silahı değişim. Silah biraz kötü silah olabilir. Düzgün sağlam bir silah alın. Oh. Beni nereden vurdular? Köpek gibi ezerim ya.
The alley's clear.
Franklin'e geçelim.
Hey, I got these dudes.
Lan lan. Nereden vuruyorlar bizi acaba? O kim?
Hey, when we bailing out of here?
Çakarım sana. Çakarım lan. O ne? O ne? Mavi renk ne? Bir mavi renkte bir şey gördüm ben.
LSPD sniper team on the roof opposite
Ha. Hemen Trevor'a geçelim.
you, just to the right.
Trevor'la biliyor musunuz ne yapacağız? Trevor'la
Come out, T.
böyle dürbünlü silahla vuracağız. Çakacağız bunları. Bak. Ah!
Shitter 2 is down.
<laughs>
I see the snipers. I'll get rid of them.
Bak bak bak. Gelene yapışacağım. Al sana.
Take these snipers out, I'm done, dog. All we gotta do is ride this out.
Daha kim var?
I dropped that fucking cop.
Al sana. Olmadı, olmadı, olmadı. Al sana. Polis bey, gelin.
Tight.
Al. Sana da çakacağım.
That motherfucker.
Başka birisi var mı?
Assassinated by LSPD.
Buradan geliyorlar. Şerefsizler buradan geliyorlar. Yuvalarını buldum.
Up on that building, man, right there.
Burada da birisi olabiliyor. Yok. Kimse yok. Ama buradan geliyorlar en çoğu.
Yeah, man, fuck
Bak buradan vuracağız. Vallahi yemin ederim. Heh, burada da var. Şerefsiz baksana.
you. He masked.
Ha, bura vurmuyor. Niye vurmuyor? Bu balkonun üstündeyiz ya.
You should have let us go.
Şerefsiz, baksana nasıl kaçıyor.
They're bringing in the sniper team, T.
Şerefsiz, senin kafana çarpacağım, dur.
Up there, man, on the roof. I dropped that fucking cop.
Geliyor. Birisi de geliyor. Daha kim var? Baksana burada kim var? Burada Franklin olabiliyor. Heh, birisi de geliyor.
This one's out of it.
Öldüreceğim hepinizi. Burada da var. Baksana baksana bak.
Yeah, man, fuck you.
Oh. Tamam.
Snipers are gone.
Hemen Michael'e geçelim.
Clear. They're coming from the left.
Bunu değişelim. Bu silahı alalım.
There's a sniper in the chopper. You better look out.
Tamam tamam tamam.
Things are getting messy.
Oh! Helikopteri vurdum. Helikopteri vurdum.
Hold them down.
Benimle şaka maka yapmayın. Allah aşkına. Bak. Birisini de vuracağım.
There's tons of these assholes. Hold them.
Yemin ederim.
Not many left. This looks like our window to get out, eh? Deal with the trash truck.
Tamam abi.
I'll get the bonds to Steve's guy.
Tamam.
I'm on the move.
Ne yapacağız ki?
Woo, shit, all right, man. You stay safe.
Siktir git ya. Of. Sanki buraya geçeceğiz. Bura arabanı alıp he. Polisleri öldürdük sanki. Bu arabayı alıp, biliyor musunuz? Bu arabayı alıp şeye götüreceğiz. O sokak içerisinde bir araba koymuştuk. Oraya gideceğiz. Sokak içerisinde bir araba gizletmiştim. Oraya geçeceğiz hemen. Oh! Çöp araçıyla böyle işler yapılır mı? Yapılır. Bence yapılır. Ben önceki videoda bir sokakta bir araba gizlettim. Önceki videoyu dediğim gibi o yukarıdan linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Orada bir araba gizletmiştim. Hemen oraya geçeceğiz şimdi. Oraya geçelim.
Bak. Ne biraz o taraflık oldu, ne biraz bu taraflık oldu. Ben bilmiyorum. Siz de bunun farkında oldunuz mu ya yok. GTA'da böyle bu şerefsizler, bu insanlar var ya, bilerek bizim karşımıza sürüyorlar arabalarını. Bilerek yapıyorlar bu işi. Ben bu işin farkındayım. Siktir git ya. Oo, güzel topladı frenler. Güzel topladı. Aracın frenleri ya. Çok güzelmiş. Heh, bakın buradan içeri gideceğiz. Bu sokakta gizletmiştik. Bak siyah arabamız burada duruyor. Görüyor musunuz? Bakın siyah arabamız burada duruyor. Heh. Buraya, direkt buraya koymuştum. Tamam, bu arabayı buraya koyacağız. Bu çöp arabasını. Bakın diyor ki bu arabayı patlatın diyor. Hemen patlatacağız. Onu patlatmak çok kolay şey. Bir kere de patlasın. Tamam. Biz bu arabamız var ya diye. Bu arabamızı alacağız. Burada gizlettiğimiz arabayı alacağız. Aldık. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Hemen söyleyecek. Bak. Kendisi Michael'i aradı.
Everything cool?
Yeah, man, shit, that trash truck is trash, dog.
Kendisi aradı Franklin.
You good?
Nice work. I'm about to meet this guy. I'll tell you how it goes.
Bak. Kendisi geçiyor. Michael'e geçti. Aha. Michael'e geçti kendisi. Michael'in arabası çok saçma ya. Evet arkadaşlar, bu işi yaptıktan sonra Michael'e geçiyoruz. Yani kendisi geçiyor. Sonra Michael ne yapacağını biliyor musunuz? Şimdi göstereceğim. Ah. Burada villanın içine geçecek.
Got a package for Devin Weston.
Burada bir arkadaş var.
Package for Mr. Weston.
Come on.
Normalde kaçak işlerini,
Yeah, and I'm telling you that I don't give a flying fuck.
evet, kaçak işlerini yapıyor bu arkadaş. Kaçak maçak işler yapıyor.
<laughs> There you go, there you go. Boom! So long, motherfucker!
Bu
Devin Weston.
Yeah, I remember you.
şey var ya, elinde bu dosya var ya, o dosyayı
The weekend interrogator. Invest wisely.
Hey, hold on, hold on.
al sana. O dosyayı o aracın içinden, banka aracının içinden para taşıyan araç var ya diye onun içinden aldı.
We're not done here yet. I got a job for you, bro. 5 top quality scores, big ticket cars, major payday, bro.
Sounds great. I got just the guy for you. I'll put you in touch.
No, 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 no. I don't want just some dude. I want you. I want your crew. I want pros on this.
You know, I don't give a fuck what you want, pencil neck.
Ben bunun arabasını çok seviyorum ya.
I let him know you're interested.
I guess I just got you figured wrong, man.
Arabası çok güzel. Baksana.
Hey, what's the figure?
Bu arabadan şehrin içerisinde yok.
Tell me something. You like football? I got a stake in a sports investment venture. You like the market? I got some funds you can manage. Name your poison, man.
Eline kolonya yapıyor.
I just like sitting around watching old movies.
Oh, there we go. How about I hook you up with Solomon Richards?
Bullshit. Solomon Richards, the movie producer?
Yeah, he's retiring, man, and I'm doing a finance deal for his studio. I will make the connect just as soon as you
Ne yapacak?
All right.
Arabayı bize verdi mi yoksa?
Oh, man. Solomon Richards.
Şerefsiz. Vermedi. Şerefsiz. Sanki arabayı almaya gelmiştik diye ben öyle düşündüm.
Have a good one, boys.
Neyse. Bakın bu görevde burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Blitz Play. Görevin ismi. O kadar yani. Şimdi ne yapacağız? Bundan sonra görevlerin tümü bize açılmış oldu arkadaşlar. Bakın burada bir görev, iki görev ve Trevor'a geçersen onun görevleri, Michael'e geçersen Michael zaten bunun görevleri, Franklin'in kendi görevleri. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoyu like'ları, beğenmeleri unutmayın ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.